Düştün elime işte. <laughs> Tamam. Ay bana niye yapıyorsun?
Ya ne biçim adam bu ya? Gıdıkla. Allah. Ey.
<laughs> O ne ya?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le karpuz yeme challenge oyunumuz var. Fakat öyle sıradan bir karpuz yeme, öyle boş boş yiyip kim kazandı oyunu değil. Öyle sürprizli, öyle saçma sapan, öyle manyakça bir oyunumuz var ki arkadaşlar. Gerçekten ben de heyecanlıyım. Ne yapacağız? Şimdi önümüze bunları koyduk dilim dilim. Birer dilim yeme yarışması yapacağız. Önce kazanan sıkıntı yok ama ikinci bitiren kişi burada gördüğünüz bir çay bardağı suyu ağzına olabildiğince dolduracak. Dop dolu ağzında su. Yenen kişi yenileni ağzında suyla gıdıklayacak arkadaşlar. O suyu yutmadan ağzından püskürtürse gıdıklanırken bir dilim karpuzun arkasından her püskürttüğünde bir su bardağı dolusu su içecek. Düşünün artık, hem karpuz dolacak, hem su dolacak, hem de gıdıklanacak ağzında suyla.
Hem su.
Çok çılgın bir oyun bizi bekliyor ve bir o kadar da eğlenceli. Lütfen bu oyunu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çok komik anlar olacağından hiçbir şüphem yok Taner.
Evet.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bitti. Bitti arkadaşlar.
Nasıl çene var sende ya? Nasıl yedin öyle hızlı hızlı?
Ee, yedim vallahi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece kabukları kaldı. Şimdi Taner bu suyu ağzına olabildiğince dolduracaksın. Öyle ucundan alıp hmm, ağzını şişirmeyeceksin.
Tamam, yanaklarım şişecek.
Şişecek, ağzın komple şişecek, tamam mı? Püskürürsen eğer bu ağzındaki suyu bir damla bile çıkarsa bir su bardağı su içeceksin o koca bir dilim karpuzun üzerine.
Of.
Hadi bir, iki, üç. Doldur ağzını, doldur, yutma, yutma, doldur. <laughs> Hadi. Ya gülsene. Ya puskur ya yut, ne bakıyorsun? İnanmıyorum, yuttu ya.
Uş, haberlerini alındı.
Hiç gıdıklanmadın mı sen be?
Biraz.
Biraz mı? Nasıl bir şeysin? Ben olsam yerlere yatmıştım. Hadi bir, iki, üç.
İki, üç.
Yine ben kazandım arkadaşlar. Ayvayı yedim Taner. Bu gece sana uyku yok.
Vallahi yedim. Tavşan gibi nasıl yiyor?
yirmi dört saat tuvalettesin canım, sabaha kadar.
Allah'tan fazla gıdık almıyorum.
Sen şimdi görürsün ben seni nasıl gıdıklıyorum. Doldur.
Bir saniye.
Doldur doldur, yutma.
Gıdı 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 gıdı. Ay ne çabuk yuttun ya.
Oh.
Ay ne gıcıksın Taner. Ne gülüyor ne püs püskürüyor ya.
Hatta biraz da bekledim. <laughs>
Gıcıksın vallahi ya. Sinir oldum ya.
Bir tane benim yenmem lazım onu gıdıklamam için. O kesin püskürtür.
<laughs> Kesin püskürtürüm. Ben daha dokunmadan ağzıma alır almaz gülmeye başlarım zaten suyu.
Ama nasıl yetişeceğim? Tavşan gibi çok hızlı.
<laughs> Başla.
Benim bitirdi ya.
Bitti. Yalnız olan bir taraftan da bana oluyor. Bunun tabağı dop dolu, karpuz dolu, benimkiler bitiyor.
E ben de su içiyorum ama üstüne.
E bir yudum suda, onda ne var ağız dolusu suda?
Olur mu su? Karpuzun üstüne su mahveder.
Ay bir pü- püskürtemedim şu adamı. Bu sefer püskürteceğim.
Ama şu kadar kaldı ya. Seninki biraz küçük.
Bu sefer püskürteceğim. Nereni gıdıklasam, ayağını mı gıdıklasam, ne yapsam? Hadi bakalım. Bu sefer kesin gül. Aa, bunun kulaklarından tip, tiki vardı.
Sus be. Ne tiki?
Kulağından senin tikin vardı, doğru.
Ben yok. Yok tik.
Şimdi geldi aklıma. Bak bak. Bak.
Saçmalama be.
<laughs> Gördünüz mü?
Ay gıdıklama demiştik.
Bak bak. <laughs> Gıdıklıyorum işte. Hadi doldur. Doldur. Doldur doldur. Arkadaşlar ben şöyle bir kulak arkasına doğru gideyim. Yutmadın değil mi? <laughs> Hadi. Ay canım canım. Ay gıdı gıdı gıdı. Yerlere döktün. İki hala yutmamış ya.
Ya sen de bir gıcıksın ya.
<laughs> İçeceksin.
İçmesen.
Öyle bir şey yok.
Oo şiştim arkadaşlar. Daha şimdiden şiştim.
Vallahi ben de üç karpuz diliminden sonra mide doldu. Nasıl devam edeceğiz bilmiyorum. Bununla ağzımızı dolduruyoruz. Bununla içiyoruz canım. Hadi bakalım görelim. Patla. İyi oldu. Oh yarasın. Sabaha kadar.
Benim tabak doldu, onunki bitmiş. <laughs> Bütün karpuzu yedi arkadaşlar.
<laughs>
Baksanıza. Onunkine bak, benimkine bak.
Aynen ya. Çok doldum artık, o kadar hızlı gidebilecek miyim bilmiyorum. Hadi.
Sen yavaşla.
Bir, iki, üç.
Kabul mü?
Bırakıyorum, boşuna yemeyeyim arkadaşlar, geçti beni zaten.
Yok be. Hazır mısın? Al bakalım suyu.
Hazırım.
Doldur, iyice doldur. Bunu gıdıklamaya gerek yok ki, şimdi püskürtür bak. <laughs> Geldi geldi geldi. Kıtık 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 kıtık. Ne çırpınıyorsun deli gibi. <laughs> Koltuğun altını aç, gıdıklayamıyorum. Sayılmaz hile. Ayağını gıdıklarım. Koltuk altı. Ne yapıyor? E... <laughs> O ne ya?
Allah cezanı vermesin sana.
Koltuğunu kalk sıkıştırmış sokmayayım diye.
<laughs>
Uyanığa bak. Ee sonuçta kaybettin ama hadi suyunu bakalım.
Ayağımı niye gıdıklıyorsun ya?
E sen kulağımı gıdıkladın.
Ne gıcıksın ya, bir yudum şeyi içemedim. Ben şimdi bir su bardağı su mu içeceğim bir de?
Aynen. Getir bardağını. Oo.
Ben biliyordum ama ya, ben her gıdıklanmada püskürtürüm yani. Ben ne akla hizmet bu öyle bir oyun seçtim kendime acaba?
Evet, gıdıklanmadan güler bu.
Ay midem bulandı şimdiden.
Hadi bitir bakalım suyunu. Oh güzel güzel iç. Güzel güzel. Oo iyice şişmiştir midesi şimdi davula dönmüştür. Bakayım.
Ah.
Culuk culuk <laughs> ses çıkıyor arkadaşlar.
Aa, çıkartacağım vallahi, sesler geliyor karnımdan culuk culuk.
Benim biraz daha yerim var.
Ey, bir karpuz daha yediğimi düşünemiyorum.
Bir bir.
Hadi devam.
Hazır mısın?
Ay bilmiyorum.
Vallahi benim de karnım çok şişti.
Benim de öyle gerçekten.
<laughs> Davula döndüm.
Ay pes edince ne oluyor?
Pes edene iki bardak su cezası.
İki püskürtme, iki su.
Evet.
Oo, o da çok zormuş. Ay yesem bir türlü, yemesem bir türlü. Ye Rukiye hadi. Bir, iki, üç.
Ah pes etti. İki bardak su.
Yemeğe gönlüm var hala herhalde.
Hı hı.
Ay yok, pes ediyorum gerçekten, çıkartacağım yani.
Oh, kurtardım.
Çatlayacağım, çok gıdıklama ne olur.
Düştün elime Rukiye. Hadi.
<laughs> Yandım.
Hadi bakalım.
Vicdansız.
Göreyim, göreyim. Tamam mısın? Hazır mısın? Bir, iki, üç. <laughs> Püskürt Rukiye, püskürt. Püskürt Rukiye, püs. Koltuğun altını aç. Düştün elime işte. <laughs> Tamam. Ay bana niye yaptın? Olmadı. Üç, dört, beş bardak. Beş bardak. Ne yaptın be? Suratıma püskürttü arkadaşlar ya. Böyle de olmaz ki ama.
Ay ne yapayım, çatlayacağım ben, bir yudum bile içemiyorum. Sen nasıl içtin?
Ben içerim.
Ey, al. Bir de cezam ikiye çıktı. Var mı böyle bir şey ya?
Hadi hadi bir tane daha, hadi çabuk bakayım, düştün elime. Doldur ikinciyi de, eğer yüzüme bir daha yaparsan var ya.
<laughs> Ne yapayım ya, elimde mi? Sen gıdıklayınca ister istemez sana dönüyorum, ağzımdaki fışkırırken de sana geldi.
Koltuklarını da sıkma. Dik hadi bakayım. Dik dik dik, göreyim göreyim ne kadar aldığını. Aferin. Oo yanaklara bak. <laughs> Aç bakayım. <laughs> <laughs> Çok erken. Evet. Helal helal. Helal helal.
Allah cezanı vermesin, hemen koltuğumun altından başlıyorsun ya.
Evet, oradan gıdık alıyorsun, ne yapayım?
Biraz alıştır. Bir de yutacak yerim de kalmadı. Yutayım erkenden dedim, o da olmadı. Doldurdum ağzımı arkadaşlar. Bu ne felaket bir oyun. Hadi son dilimlerimiz Taner.
Yok ya, uyanığa bak, koy geri, koy koy koy.
Ne be, karpuz yiyeceğiz.
İki kere püskürttün, cezası ne olacak?
Ne, <laughs> ne cezası?
Suyu içeceksin iki bardak.
Hem püskürt hem ceza.
E tabi ya, o hadi bakalım.
Bu ne ya Allah'ım ya, unutmuyor da. Of, çatlayacağım ya. Ben nereme içeceğim bunu?
Hızlı giden atın
Gerçekten hızlı giden atın nokta seyrek düşermiş. Benimki de o hesap oldu arkadaşlar. <laughs> İyi başlamıştım ama çok kötü gitmeye başladım.
iyice şişecek. Davula dönecek arkadaşlar. Bak böyle intikam alınır. Hadi bakayım. İç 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 iç. İç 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 iç. Aferin, bu bir. Bunda midesi iyiymiş ha. Bayağı genişmiş midesi.
Ay ölüyorum galiba.
Oy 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 oy.
Gerçekten ölüyorum. Bu ne ya? Ay tansiyonum düştü mü fırladı mı? Ne oluyor arkadaşlar? Bir şeyler oluyor.
Ben bir bardak daha doldurayım arkadaşlar.
Ney? Ah, mide fesatı geçireceğim şimdi gerçekten.
Tik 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 tik. Aferin aferin aferin. Davul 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 hadi. Hadi aferin sana.
Ah.
Helalim ver Rukiye ya.
Ah.
Ben bu kadar içemezdim ha. Evet, son dilim.
Yiyecek misin?
Vallahi ne bileyim. Hiç yiyecek halim yok ama.
O zaman iki bardak püskürtme sana. Tamam mı, devam mı?
Belki yiyeceğim.
Devam mı yani?
Devam.
Ay kahretsin seni, ne gıcıksın ya.
Öyle yok, kaçamazsın. Sana iki bardak daha su içireceğim.
Ay çatlayacağım.
Pes, pes edebilirsin.
Hadi. Yok.
Ben yiyeceğim.
Ay yok, pes edemem. İki bardak daha su asla içemem. Çünkü kendimi biliyorum. Ben kesin püskürtürüm yine. Yok yani, bu bana böyle gelir gelmez eli hissettiğim anda foş.
Oyunda galibi ben olacağım.
Eminim yani. Oldum bile zaten. Ben senden daha kötü gidiyorum şu ana kadar.
Evet.
İyi başladım ama kötü gidiyorum. Hadi. Bir, iki, üç.
Vazgeç.
Vaz mı geçeyim?
Hı hı.
Geçersem de sonra geçerim. Senin son lokmana gelince geçerim. <laughs> Ay.
Geçtin mi?
Yok gitmiyor. Patlayacağım valla. Yok yani.
Budur.
Olmuyor arkadaşlar. Çatlayacağım. Bu kadar mideye bu kadar karpuz, bu kadar su içilir mi? Ay.
Gelsin sular.
San sanırım bir hafta su içmeyeceğim. Bir ay boyunca da karpuz yemeyeceğim.
<laughs>
Gerçekten bu ne ya? <laughs>
Hadi başla. <laughs> Getir ayağını gıdıklayacağım. Ayaktan bu sefer. Yutabilirsin. <laughs> Hop. Ne yutuyor ne püskürtüyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne? <laughs> Gıdık. Ay Allah seni. Ne yapıyorsun be?
Aa.
Cezaya kaptın. Cezayı kaptın.
Ayağımı ne kaldırıyorsun havalara havalara ya?
Ha, yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun sen? Hep mahvettin üstüme püskürttün.
Ben...
Oh Allah. Su yaramadı arkadaşlar.
Deli misin sen ya? Allah'ım ayağımı tutmuş havalarda ne işi var ayağımın?
Altını nasıl gıdıklayacağım mecbur kaldım.
Zaten normalde çatlıyorum gülmekten, bir de ağzımda su boğup atacak beni ya.
Ha bir püskürtmen daha var.
Desene.
Hadi bakalım. Hadi doldurayım, dur ver.
Ayağımı kaldırma bak, sinirlendirme beni. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Ayak kaldırma yok.
Bu sefer de eğer yüzüme püskürtürsen var ya, ağzıma alır suyu suratına püskürtürüm. Daha şimdiden gülüyor bu. Hazır mısın?
<laughs>
Allah seni. Koluma geldi pis.
Aa, kolumu yırttım.
Ne oldu koluna? Bir şey yapmadım ki.
<laughs>
Gıdıkladım sadece.
O zaman bir tane de sen püskürtme cezası var.
Püskürtme değil, bir bardak su içeyim lütfen.
Gıdıklayacağım. Hayır, ağzına dolduracaksın. Gıdıklayacağım.
Tamam ben.
Ceza. Dur ben şu sularımı bir içeyim.
Sıkıntı yok.
Şundan bir kurtulayım. Vallahi bayılacağım artık, fenalık geldi. Hadi dök.
Bir galon su aldık bak arkadaşlar, yarısı bitti.
Hepsini de ben içtim. <laughs> Hadi.
Bir bardak. İç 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 iç. Aferin sana. Midesi su yatağına döndü. İki taneydi.
Ay. Hmm.
Hı?
Aa.
<laughs>
Ay gerçekten çok kötü midem bulandı arkadaşlar.
Hemen ikinciyi de döküyorum.
Çıldıracağım. Biz patlayana kadar su içme cezalı oyunumuzda bile bu kadar su içmemiştim ben galiba.
Evet, bayağı su içtin.
O neydi ya öyle? Bunun da hiçbir farkı kalmadı.
Bir de karpuzla yani. Karpuz üstüne su.
Aynen. Kalın kalın üç dört tane karpuz yedim bir de.
Sen mideyi bozdun.
Hadi bitiyor, sıra sana geliyor, bekle.
Bana niye geliyor? Benim de cezam varmış. Kendi kendine ceza uyduruyor ha. İç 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 iç.
Ay kusacağım.
Hadi son, son bardağın bir şey olmaz. Aferin bak ama bitti. Helal olsun ama içti. Bütün cezalarını çekti.
Davula döndü. Hadi sıra sende canım.
Ne sırası?
Çürütme sırası. Kollarımın ikisini de çürüttün.
O kasıtlı kızarmış sadece. Bak geçmiş bile.
Kasıtlı masıtlı.
Geçmiş bile.
Kasıtlı kasıtsız. Beni hiç ilgi...
Kızarmış arkadaşlar. Kızarabilir gıdıklarken.
Vallahi morarmış ya. Ne kızarması baksana ya.
Ne morarmış? Geçti bile. Şu şurası kızarmış.
Hayır yanıyor. Yanıyor. Cezamı koydum. Al bakayım şu bardak senin de. Dök.
E dökeyim içerim ben.
Bir püskürt, bir püskürt.
Benim sıkıntı yok.
Yutma. Yutma. Kaldır bakayım. Kaldır, kaldır, kaldır. Kulaklar. <laughs> Hadi be! Ya ne biçim adam bu ya? Gıdıkla. Allah. Ey! Eşek.
Hepsi gitti. <laughs> Sen kaşındın.
Evet arkadaşlar, Rukiye'nin son hali bayıldı. <laughs>
Allah cezanı versin. <laughs> Ayağı mı çekiyorsun?
Evet evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar beş dakika mola vermek istedim. Çünkü karnım davula döndü. Gerçekten dayanamıyorum. Hoşça kalın demesi kaldı. Sadece ona bile gücüm kalmamıştı. Madem buraya kadar geldik, o zaman buradan hoşça kal diyelim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve açıklama kısmına bizi takip etmek isteyen arkadaşlarımız için Instagram hesabımızın da linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.